Öncelikle zor olanı sen yapacaksın. Nedir zor olan? Evinde kilo vermeye karar vereceksin. Ondan sonra yapacağın tek şey buraya gelip bizlere güvenmek. Tahtadakileri görüyorsun değil mi? Burada bir sürü şey var. Bunları yapmana gerek yok. Buraya geldiğinde biz senin yağ yakım eşiğini, biz senin karbonhidrat ve yağ yakım eşiğini nasıl bulacağımızı burada beraber hesaplayacağız. Bunu yapmamız için en kolay şey ne biliyor musun? Buraya gelmen. İkincisi, alıştığın belli düzen var. Hocam ben şekersiz duramıyorum. Hocam ben bunu yemeden duramam. Duracaksın ama sandığın kadar zor olmayacak. Çünkü biz bu yüzden varız zaten burada. Birincisi, sandığın gibi beslenmek zorunda değilsin. Sana mesela ne diyorlar? Kesinlikle bunu yemeyeceksin. Kesinlikle bunu yemeyeceksin. Lütfen gel bizim kahvaltılarımızı gör. Biz sana sevdiğin her şeyi verirken seni zayıflatacağız. Bu kadar basit. Sadece inan. Aslında bu kadar karışık olmadığını size göstermek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Birincisi, makroları, mikroları, giren çıkan dengesini duymuşsunuzdur. Şimdi 100 kilo birisine bir beslenme antrenman düzeni yaparken, kolay olsun diye 100 kilo diye söylüyorum. Şunu hesaplamak zorundayız. %30 protein alacağız, %20 yağ alacağız. Bunlara girdiğimiz zaman çıkmamız çok zor olabilir. Temelde olanı söyleyeyim size. Giren çıkan dengesini kurabilmek. Hata mı yaptın? Düzeltmek çok uygun. Bugün hata yaptın, 10 gün sonra tartıyı tartacaksın kendini. Tekrar göreceksin. Düştüyse eğer kaldığı yerden devam et. Tartın düşmedi mi? Ne yapacağız? Kalori kısacağız. Bu kadar basit. Bunu öğrenmek istiyorsan da sayfamızı takip etmeye devam et. Ben hatırlıyorum yıllar önce internette gezinirken şunları görüyorum. Artık marketing diyebiliriz, fitness dünya ekollerinin bizi kandırmak istediği için bize dayattığı şeyler mi diyebiliriz? Şimdi onları silmeye başlayalım hazırsanız. Birincisi, yağdan kilo vereceksen ya da kastan kilo alacaksan kesinlikle kilo başına 2 gramdan fazla protein almalısın. Böyle bir şey olması mümkün mü? Tabii ki alabilirsin. Farklı bir niyetin varsa, profesyonel bir sporcuysan ya da ciddi anlamda bir hedefin varsa. Şunu söyleyeyim sana. Ben 100 kiloyum. Asla 2 gram protein almadım. Benim karaciğerim, benim iç organlarım, benim protein aldığım yoğun proteini benim bağırsak floram kaldırabilir mi? Bilmiyorum. Bilmeden bunu diyemem. İşte o yüzden şunu diyebilirim. Bilimin teori değil kanun olarak sunduğu şeyler var. Bunlardan bir tanesi de şu. İster yağ yak, ister kilo al, ister yağdan yak, ister kastan yak. Amacımız kilo vermekse burada yapacağın tek şey hasta olmamak adına, ağzında aflar çıkmasın diye kilo başına 0,5-0,6 gram protein almak. Bunu da söylemek zorundayım. Bunu sadece hayvansal proteini almak zorunda değilsin. Bitkisel proteinlerden de bunu sağlayabiliriz. Yani beslenme düzenini kullanmak sandığın kadar zor değil. Zor olan ne biliyor musun? Zor olan yıllar öncesinden beri, çocukluğundan beri senin beyninin alıştığı şeker bağımlılığı.
Bunu da kabul edeceğiz. Beyninin alıştığı bir şeker bağımlılığı varsa sen sinirlendiğinde, sen mutsuz olduğunda, sen bir stres yaşadığında kesinlikle vücudun ne yapacak? İlk o şekeri arayacak. Basit şeker. Mutlu olmanın en kolay yolu. Bunu kanına verdiğin zaman da ne oluyor? Şekerini değiştiriyorsun, kan şekerini. O dalgalanmayla anlık mutlu oluyorsun. Bu sefer düştüğü zaman ne oluyor? Az öncekinden daha fazla aşağı düşüyor ve daha mutsuz oluyorsun. Bir bakalım ne yapman gerek? Tekrar şeker alacaksın. Gerçeklere hoş geldin. Ufak ufak nüanslara devam edelim. Size gözünüz korkmasın diye makrolardan, mikrolardan bahsettik. Aslında bunların hesabı çok da zor değil. Yeri geldiğinde bunları konuşacağız ama önce şunu bilmeniz gerekiyor. Diyelim ki yağ yakacaksın. Protein miktarını çok alırsan ne oluyor? Çok hızlı bilgiler vereceğim. Protein çok alırsan ne olur? Protein da yağa döner. Yağa dönerse ne olur? Zaten baştan kaybettin. İkincisi, diyelim ki ağır diyet yapıyorsun. Ağır diyetten kastım arkadaşlar gerçekten ağır diyet. Sen yanlışlıkla fruktoz almak istemiyorum dedin. Meyve şeker almak istemiyorum dedin. Meyve şekerini kestin. Ne olacak? Ağızda aflar çıkacak. Neden? C vitamini eksik olduğu için. C vitamini eksik olursa ne olur? İmmün sistemi çöker. Çökerse ne olur? Hasta olursun. Bunun sonu depresyona kadar gider. O yüzden bilinmedik beslenmelerle uygulayıcı olmak size sadece zarar verecektir. Bir de unutmayın, şunu söylemek istiyorum. Diyelim ki tüm hesapları yaptık. Artık yağ yakmaya hazırız. Neye takıntılı olmamalıyız? Tartıya takıntılı olmamalıyız. Diyelim ki sen protein depolarını büyütecek bir antrenman yapıyorsun. Ağırlık çalışıyorsun. Bununla beraber günlük kardiyonu yapıyorsun. Senin tartın oynamayabilir. Ama düşünsene, sen belden incelmeye başladın. Omuzların, kolların genişlemeye başladı. Bacakların şekillenmeye başladı. Zaten doğru yoldasın. Bilim insanları bunu sana şöyle açıklayacaklardır. Eğer göbek çeperinden 2-3 santim kalınlaşırsan vücudun çok yoğun bir şekilde kortizol ya da östrojen salgılayabilir diyecektir. Benim demin söylediğimin biraz daha bilimsel dili. Şimdi bu olması için demin söyleme tekrar geri dönüyorum. Eğer göbekten kilo vermeye devam ediyorsan, eğer kolların sabit kalmaya devam ediyorsa, profesyonel milyonluk cihazların söylediği gibi sen kastan kilo vermedin. Yağdan yakmaya devam ediyorsun. Bu da zaten sana müthiş bir sonuç verecek. Bununla beraber kilo verirken dikkat etmen gereken ve unutulan en büyük şey nedir? Motivasyon ve disiplin. Hep ne diyoruz? Motive olacaksın. Her zaman motive olamayabilirsin, bunu söyleyeyim. Ama her zaman disipline kalacaksın. Bunu ne için söylüyorum? Sen diyete başladın. Rutin herkes gibi pazartesi günü diyete başladın. Salı yaptın. Çarşamba günü ne yaptın? Pizza yedin. Diyet bitti. İşte bu yüzden sistemde sabit kalmak zorundasın. Başına gelecek en kötü şeyi söylüyorum. Yanlış diyet yaparsan, ciddi diyetler yaparsan bu seni depresif yapabilir. Anksiyeten varsa bunu tetikleyebilir. O yüzden de kafana göre diyet yapmamalısın. Milyon tane internetten örnek bulabilirsin ama bunları yapmana gerek yok. Yeni haftada bunlara da geçeceğiz. Tek tek size bunları da anlatacağım. Ama bununla beraber sadece şunu bilmelisiniz. Giren çıkan dengesi. Anlatmak istediğim buydu. Sen belli bir kaloriyi tükettin. Ama yaktığın kalori daha fazla. Ne olacak? Yağ yakacaksın. Özetle bu kadar aslında. Daha fazla üstüne düşmeye gerek yok. Bırakın geri kalanı bizler yapalım.
Bununla beraber size ufak bilgi vermek istiyorum. Her hafta artık sayfamızdan bir post açacağız. Bu postun altında da sizden soruları bekleyeceğiz. Aklınıza gelen beslenme, antrenman, bununla beraber yorulduğunuzdaki motivasyonla ilgili neler yapabiliriz? Akciğer sağlığı, beyin sağlığı, kullanmanız gereken ekstra ürünler, bunların hepsinin aklınıza ne geliyorsa bize Instagram'ımızdan sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Şimdi antrenman zamanı.